Evet arkadaşlar, hepinize Perez Motovlog'dan selamlar. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir. Hiçbir sıkıntınız, derdiniz yoktur. Bir problem yaşamıyorsunuzdur. Bugün bayağıdır motorla çıkamıyorum dışarıya. İşler çok yoğun. Hep dükkanda çalışıyorum. Bugün bir boşluk buldum, fırladım dışarıya gittim. Bugün çok dağınık konuşacağım ya. Her konudan ondan ona atlayacağım. Hazırsanız başlayalım videoya. Konudan başlıyorum. Benzin zammı. otuz dört mü oldu? otuz beş mi oldu? Gerçekten çok aşırı derecede bir rakam ya. Şimdi benzine zam geldiğinde otomatik olarak her şeye geliyor. Çünkü en basit örneğinden ekmeği neyle yapıyorlar? Buğday. Buğdayı neyle elde ediyorlar? Traktörün sürmesidir, cartıdır, curtudur. Yani benzinle. Hal böyle olunca ne oluyor? Benzine zam gelince ekmeğe de zam geliyor. Benzine zam gelince her şeye zam geliyor. Çünkü ekmek temel gıda. Piyasayı belirleyen fiyat ekmek. Öyle düşününce benzine zam geldiğinde her şeye zam geliyor. Şimdi bir asgari ücret zammı geldi zaten. Asgari ücret zamlandığı için zamlanan ürünler oldu. Şimdi onun üstüne bir de benzin zamlandığı için zamlanan ürünler olacak. Çok büyük bir döngüye girdik. Şimdi K D V zammı diye bir zam çaktılar. K D V zammı diye çaktıkları zam her yere yayıldı zaten. Onun üstüne bir de asgari ücret arttığı için, insanların gelir gideri arttığı için ona zam çaktılar. Şimdi ona zam çakınca yine bir zamlanmış oldu. Ve şimdi benzine gelen Ö T V zammı yine her şeyi zamlayacak. Neyse. İnşallah sonumuz iyi olur. Sağlık olsun diyoruz. Ama <laughs> artık motora binemeyeceğiz herhalde biz de.
Bisiklet şart aga. Elektrikli motor mu alsak? Onlar da çıktı aslında. Onlara da binilir. Neyse, zam konusunu çok konuşmadan, çünkü konuştukça sürekli moralim bozuluyor. Şeye geçelim. Bu benim motor haricinde yaptığım aktivitelere geçelim. Kaza mı olmuş orada? Dün de burada bir kaza vardı. Ve üstüne kazada şey vardı. Ne oluyor lan, ödüm koptu. Kavga da vardı. Şurada polis duruyor dün. Adamlar buradan kavga ediyor bir de. Oo. Neyse, inşallah kimsede bir şey yoktur. Bu ben motor haricinde tamamen bilgisayar hastası bir çocuğum. Arada da top oynuyorum. Zaten halı sahayı daha önceden söylemiştim. Bu bilgisayar olayında da elbette benim, yani sizlerden bilgisayar oynayanlar vardır. Sizlerle vakit sizlerle vakit geçirmek adına bir Discord kurdum ben. Şimdi işte onların yetkilerini falan ayarlıyoruz. Büyük ihtimal bu videoyu atarken her şey tamam olur. Videonun altına linkini bırakırım. Oraya gelip benle birlikte genelde C S G O oynuyorum ama diğer oyunları da oynarız. Yani şimdi bende beş yüz on iki gigabayt S S D vardı. Aklım yoktu demek ki o zamanlar, gitmişim o kadar almışım. beş yüz on iki gigabayt S S D'nin yanına iki terabayt hard disk de aldım. Şimdi o hard diski kullanarak işte oyunlar oynayacağım. Gerçi hard diskte biraz sıkıntı yaşayacağım gibime geliyor ama M iki S S D tek giriş bilgisayarda, onun için mecbur hard disk almak zorunda kaldık. Sağlık olsun ki M iki S S D alsaydım iki terabayt, yani verdiğim fiyatın çok üstüne bir fiyat verirdim diye tahmin ediyorum. Hop, kayboldum lan. Tabii ki de şaka yapıyorum. Kuryeyim ben, kaybolmam. Sokakların hepsini avcumuzun içi gibi biliyoruz biz. Biz bazılarını bilmiyoruz. Bazı sokaklarda müşteriler sipariş vermiyorlar. Bu Discord muhabbetini de ee, bu videoyu çekerken, yani ben durduğumda Instagram'dan da bir post paylaşırım.
Discord hakkında bilgisi olanlar için. Çünkü benim çok bilgim yok. Bir tane arkadaştan ya Ayşe, buradan sana da selam olsun. Bir de motor aldı bugün. Benim motorun aynısından aldı. Hiç bakmaz suratımıza artık. Discord hakkında üç beş bilgisi olanlar birlikte düzenlersek kanalı çok da iyi olur benim için. Aslında ben işte kendi bildiğim kadar, düzenleyebildiğim kadar düzenledim. Ee, bu biz TeamSpeak üçte perm diyorduk onlara. Yetki mi deniyor burada? Çok bilmiyorum ama işte milletin istediği odaya girememesi, istediği odaya girmesi veya ayrıcalıklı olması için birkaç tane perm diyeyim ben yine. Perm oluşturmam gerekiyor. Onları oluşturacağım. İşte onlara kısıtlamalar falan getireceğim. O kadar. Bu arada bir takipçim demişti, mezarlık karşısında hiç görmüyorum videoları. Mezarlık karşısında hiç görmüyorum videolarını falan diye. Sırf onun için <laughs> bugün mezarlık karşısına geldim. Geziyorum ama ya mezarlık karşısında da kimse yok ki. Baksana bomboş. Gerçi ben şu an öğlen sıcağında çıktım. Korumalar falan giyili ama acayip piştim. Ki benim korumalar yazlık olmasına rağmen piştim ben. Onun için de kimse olmuyor olabilir. Ben gideyim şöyle bir hop, kapalı burası. Mezarlık karşısından çıkayım. Kendime gölge bir yer bulayım. Orada oturayım. Hop, boşa kaçtı lan motor. Orada oturayım. Sizden de birileri denk gelirse sohbet muhabbet ederiz artık. Bu videoluk bu kadar olsun. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.